Şey yapamamışlar. Sabah tabii ki bulmuşlar.
Ağır.
Yatsın, önemli değil. Heh, yatsın.
Şu tarafa doğru.
Eğer gücümüz yetmezse keseriz.
Altı trikoyu takacağım.
Yok, tamam, çıkar çıkar çıkar. Çıkar Fikri, çıkar. Ben de şöyle yardım edeyim. Gel lan Oğuzhan, gel gel. Yardım et Fikri'ye. Koş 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 koş.
Sağ.
Hayırlı uğurlu ya Rabbi.
Of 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 of. Asılın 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 asılın. Hadi buzağı yaşıyor. Çabuk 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 çabuk.
Dur, az bırak bir şöyle.
Çabuk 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 Orhan son taktiği uyguladı ve asılın.
Az şöyle aşağı doğru. Haydi ya Rabbi.
Hızlı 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 hızlı.
Aman
Asın. Asın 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 asın.
Hayırlı uğurlu ya Rabbi. Lazım.
Asın. Şu arabanın üstüne çık, üstüne çık, çık üstüne. Çık çık, çabuk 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 çabuk.
Hopla Fikri.
Tut bacaklarından. Şuraya getir. Şuraya kapağı kapağı.
Yavaş yavaş.
Heh, heh, heh.
Yavaş kestirme.
Düve buzağısı zaten. Heh, kestirmeden.
Tamam.
Tamam, o yaşıyor. Orhan hocam gerekli müdahaleleri yapar. Kızım. Hadi iyisin var ya, yırttım paça.
Ya Rabbi şükür.